Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Red Dead Redemption ikinin yeni bölümüne tekrar birlikteyiz. Şuraya bak, manzaraya bak. Biliyorsunuz büyük şehre geldik artık. İşler biraz sıkıntılı. Yalnız e, bugün farklı bir şey deneyeceğim. E, siyah bir Arap atı varmış. Onu bulmaya çalışacağız. Şurada kendisi. Ama onun için önce e, bir dakika, bar. Her şey kilitli şu an. Niye kilitli bar? Bakayım bir dakika. Kilitli bara niye gidemiyorum? Buraya bir gideyim önce de. Yabancı. Bir buraya gideyim. Bir barla ilgili meselemizi çözelim. Ondan sonra e, siyah Arap atını yakalamak istiyorum. Hadi bakalım yürü.
Giddy up.
Yeah. Nereden gidiliyor acaba? Büyük şehirde bayağı sıkıntılı. İlk geldik biliyorsun, soydular bizi. Çocuklar. Çocuklar soydu. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Bir bara gidelim önce.
Shit!
Sakin. Sakin oğlum, dur bir dur. Bara nasıl giriliyor acaba? Şuradan mı giriliyor? Bakalım dur.
Hey, come on. I got places on
Hey, come on. Merhaba, merhaba dayı. Ona girilmiyor. Bar neresi ya? Bar burası mı acaba? Hey barmen, bana bir bira.
Hey, buy me a drink, mon ami, huh?
Hey.
Sure, what you want?
Brandy!
Two brandies, bud.
The brand is mine.
It's two dollars a glass.
Well, better be good then.
Mm.
Ha, paranın hakkını verse iyi olur.
It's the best.
Doğru diyor valla.
Thank you. Santé.
Hadi bakalım.
Ah, it's quite a country you're building here, eh?
Well, me personally?
Hmm? I don't know. What do you do?
Mostly I just shoot people.
Oh, how very American of you.
<laughs>
I love it.
What do you do?
Oh, mostly I, I pose, I show off, I complain.
Oh, how very French.
I know. <laughs> I am ridiculous. <laughs> I have been all over the world. I have seen the sights, and I have discovered the one eternal truth that I am a prize, um, how do you say, all ass.
Neymiş o?
Mm?
Asshole?
Mm, that too. That too. Mm.
<laughs> Sakallar uzamış yalnız Arthur.
Well, at least you have some self-knowledge. Where were you on your journey?
All the civilized world, painting my little pictures, meeting the locals, you know.
Ee, sanatçı bu.
Painter?
No, I'm a whole ass. I thought we had covered this. <laughs>
Yeah, yeah, but you paint.
Not according to salons at Paris. No, according to them, I cannot draw, I cannot paint, and I should go away. And so I went away.
You miss Paris?
Allah Allah.
Hmm, that smelly, filthy place with old buildings and ghosts and shit and French people. I have that right here. Hmm.
I guess so.
Hmm.
You know, uh,
Arthur.
Charles.
Charles. Memnun oldum Charles.
You know, Arthur, don't believe in art. Mm. It's lies. Believe in women. They're the truth. Art is lies, but the vagina, that is truth. Breasts is truth. Art is for idiots.
If you say so.
Ah, trust me, I've tried both. One is better. Much better. Hmm.
Bedava, bedava, şarkıtaki.
<sighs> So, I uh, must be boring you. Uh, but here.
Ver bakalım.
What is it?
Uh, it's just a little doodle. Uh, you know, entirely worthless unless you want to wipe your bottom with it. But I wanted to say thank you for the drinks.
Heh.
Well, that's very kind, Charles.
Mm, no matter.
Good meeting you.
Mm.
Tamam, şimdi burada bir oda kiralamamız lazım. Ama kiralayabilecek miyiz bakalım. Nereye gidiyorsun Arthur? Bir gel Allah'ın cezası. Önden tren geçiyor. Şey, tramvay geçiyor. Şimdi bir oda kiralayabilecek miyiz?
Hell, come to finish the bottle, are we? You need something?
Ee, bira viski önceki.
So did you find Mister Bronte?
No, I thought better of it.
Oda nereden kiralanıyor acaba?
Wise move. You don't want to get tangled up with that feller.
So I've heard.
Burası sadece bar mı?
Morning, friend.
Morning teacher. Allah Allah. Burası kara borsacı. Burada ne var? Arthur'un atı var. Tamam. Fotoğraf stüdyosu. Bar. Kalacak bir yer bulmamız lazım ama kalacak bir yer bulamadık şu an. Geceleyin gelmemiz lazım buraya. Ee, posta arabası, postane, gösteri, gazete satıcısı, kasap, dükkan, avcı, kara borsacı, bar. Burada sal bu ne? Yabancı. Tamam. Pekala. Burada kiralayamadık burayı. O da kiralama yok herhalde burada. iki bin dört yüz liram da var. Neyse başka bir şey bulalım.
Thank you for your help.
Kamp yapalım bir yerde. Şart değil ille. Atımızı alalım.
You know how it is.
O Arap atını almak istiyorum.
My mama was precious, and my daddy was mad rich.
Siyah Arap atını. Şöyle bir gidelim bakalım şöyle.
Yet, I'm poor as dirt.
Well, you can't do nothing about it.
Kamp yapabiliyor muyuz buralarda acaba? Atın bu arada şeyi bitmiş. Alışverişte gidelim. Ee, tamam bak.
It's all right, girl.
Atı besleyelim ya. Atı besleyelim değerli dostlar. Atımızın canı az biraz.
Yeah, you're all right, girl.
Heh. Tamam. Burada kamp yapabiliyor muyuz acaba? Ee, kamp yapabiliyor muyuz? Bakalım bir dakika.
Hmm, ıssız yer yok kardeşim burada. Issız yer yok. Kalmak için bir yer bulmam lazım. <clears throat> Nereye bulacağım acaba? Bar. Ee, bar. Barda kalabiliyor muyuz acaba? Ama kilitli şu an. Hmm, bar niye kilitli ya? Ha, kiralama oda varmış burada. Buraya gidelim bak. Tamam, bar varmış. Bara gidelim hadi. Shit. Tık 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 tık.
As long as I'm on the road.
Alışveriş de yapacağım sonra da. Önce bir bara gidelim. Oğlum çok kalabalık ya. Dur dayı, çarpmayalım.
It's only temporary. This'll all be sorted out soon, I promise.
Yollar da pis.
先生，早晨。
O Arap atını almak istiyorum. Ama barı barda kilit gözüküyor. Ablacım dikkat et. Mi, mi. Korna.
Have you no shame?
Abicim sen çıkıyorsun kel kafanla hem yaşayın diyorsun. Bir şey yaptığımız yok ki.
What's wrong with you?
Bir şey yok ya, bir şey yok. Herkes manyak büyük şehir ya, Allah'ım yarabbim. Nerede geldik büyük şehire? Ne güzel arazilerde gidiyorduk.
One book to happiness. One book to truth.
Herkes bir şey satıyor hocam.
One book to the future.
Buraya şimdi giremiyoruz mu? Ona bakalım bir dur.
My book.
Atı bağlayalım şuraya.
My book about the path to eternal joy. Money. Be rich.
Oda kiralayabilecek miyiz?
Sir, madam, make something of yourselves.
Bakalım. Eğer kiralayamazsak
I love you and want to make you happy.
e, yapacak bir şey yok.
Take your break and see what I say.
Sure.
A friendly face. Hello.
The longer you play, the more people aim for keeps.
Evet, işi gücü yok herhalde burada. Barmen.
Uh, what can I do for you?
E, konaklama. Banyo, oda kirala bir... E, tamam.
Oh, I remember you.
Can I get a room, please?
Okay, room is all set. Just head upstairs when you're ready. I hope you took my advice and forgot all about that matter that you were inquiring on when you were last in here.
Tamam.
Sure. I know when to leave something well alone.
Good. Well, let me know if you need anything.
Konaklamak istiyorum hocam. Banyo.
Can you arrange a bath? I need a wash.
I'll have the girls make it for you. Just, just head on up.
All those steamboats from up north that keep catching fire, they're all insured by the same
Odaya gidiyoruz.
Careful.
Be careful, tamam.
surgeon.
Got a hunch on this.
Monsieur?
This here's a real man's game.
Monsieur. Banyo orada mı lan? Yok. Yok, daha neler. Yukarıda herhalde.
How do you do?
Bakalım odamız hazır mı? Yanlış odaya girmeyelim de sonra. Tamam, şu odayı bize verdiler. Pekala. Oh. Allah. Oh Arthur. Oh, sıcak sıcak. Başını yıka. Yıka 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 yıka.
You need some help in here?
No. Yok yok.
Maybe another time.
Daha kolunu yıka.
No worries, just doing my job.
Yıka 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 yıka. Banyodan çık, tamam yeter. Oğlum banyodan çıktın da odaya girmedin mi? Oda kiralama nerede hocam? Burada bir şey var.
Here.
Burada ne var acaba? Boş odası mı yok bu adamın ya? Heh, uyu dur, bulduk tamam. Hadi. Uyu. Akşam e, geceye kadar uyuyalım. R. Tamam. Geceye kadar uyuyoruz. Şimdi o atı bulmak için gideceğiz. Bakalım dedikleri gibi oluyor mu? Gece oldu tamam. Tamam, gece oldu. Çok iyi. Şimdi değerli dostlar, haritayı açıyoruz. Haritayı açtık. Şimdi şuraya gideceğiz. Şu bölgeye. Şuraya gideceğiz. At orada. Bakalım bulabilecek miyiz atı? Buradan mı gidiyoruz? Ablam dur, çekil. At almayı. Bir tane siyah arap atımız olsun. Nedir yani? Bu at yalnız böyle vahşi bir at değil yani. Bunu e, evcilleştirmemize gerek yok. Çalacağız bunu.
There's a game going on over there.
Oğlum bunlar eve gitmiyor mu?
Que voulez-vous?
Hepsi burada lan.
C'est la vie?
Sabahtan beri kumar oynuyorlar ya. Allah Allah.
Thanks, mister.
One book to happiness.
Oo, herkes kalabalıklaşmış hocam.
One book to truth.
Girl?
<clears throat> Hadi bakalım.
One book to the future. My book.
Sağdan gidelim hocam.
My book about the path to eternal
Tabii farlar yok. Gece olduğu için.
be rich.
You have a problem?
Yok be ablam, ne problem olacak ya. Şimdi at burada bir yerde ortaya çıkıyormuş. Biraz daha gidelim. Atımız da çok kirlendi bu arada. Buradan dönüyoruz. Burada bir araba var, tamam.
What the hell? Got this shirt.
Whole lot of ugly business here.
Buradan dönüyoruz böyle. Burada bir olay gerçekleşmesi lazımmış şimdi.
Ama gerçekleşmedi hocam. Burada bir olay gerçekleşmesi lazımmış. <clears throat> O olay gerçekleştiğinde burada at çıkıyor şu karşıda ama herhangi bir olay gerçekleşmedi şu an. Biraz daha gidelim. Hmm. Ee, hiçbir şey olmadı.
Look, I'm not being unreasonable.
Ha çıktı. Ha çıktı.
Better than this.
Tamam.
We cannot replace everything China said because of one chip.
Şimdi buradan gidiyoruz o at çalmaya. Önce şeyi işaretleyelim. Ahır neredeydi? Ahır. Ahırı tamam. Hemen atı çalıyoruz şimdi.
How can we not serve oysters? The mayor's coming.
Tamam. Atı çaldık, şu an gidiyoruz. Olay gerçekleşti. Bu atı şimdi çalacağız. Hemen ahıra gidip yerleştirmemiz lazım bunu. Kimseye yakalanmadan hızlı bir şekilde. Hadi çabuk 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 çabuk. Nerede bu ahır ya? Az kaldı, dön buradan hocam.
Where you at?
Tabi burada büyük şehir olduğu için polisler falan da var. Polislere yakalanmadan hemen ahıra gitmemiz lazım. Ahır burası herhalde.
Were you touched in the head?
Tamam. Evet.
Hello. How's that horse doing?
Bu Arap atıymış bak.
I'm sorry, but we're out of free livery space at the moment.
Arap atı tamam. Bilgi tapla basalım.
I can't give you the full price if you've lost the papers.
Seçkin. Pekala ahır. Onu geç. Tonki Ponki bizim atımız. yüz kırk iki dolar. Tostosum var. İlk atım bu benim. Tonki Ponki İngiliz soğukkanlısı. Yük. Tür yük, yük atıymış bu. Bu yarış atıymış. Ee, bilgi taba basalım.
A pleasure.
Hepsi küçük ya. Geri. Tamam.
Hey, mister. Giddy up!
Remember to rest that horse
E, atı a,
How goes, partner?
sometime.
atı yapamadık yanlış şeyi. Dur atı seçelim sonra mı seçelim? Bir dakika dur. Bu atı kendime almam lazım. Alamadım bir dakika.
Hey, can I help you with your horse? I'm afraid we just don't have any space right now.
Satmayacağım hocam bir dakika. Ee, öf, ahır diyelim. Şimdi mesela
If you ain't got the papers, I can't give you the full price.
İngiliz soğukkanlısını ben satın mı alıyorum? Ahırı atları sat, satmayacağım hocam ben. Ee, ahırı tamam, ahırda yer aç. Nasıl açacağım yer? Ha bir tane satmam lazım. Sat.
Sat hocam.
Yes, please. I can sell that on.
Tamam. Arap at ha. Şimdi buna isim bulalım. Eğer koy. Tamam. Eğer koyalım buna.
Certainly. Let's switch 'em out.
Beyaz inat var. Arap at tamam buna. Şimdi buna geliştir diyor. Ekipman. Eğerler. Eğer to battaniye, dürülü yataklar. Eğerler.
Good saddle will go a real long way.
Hmm, kaç paramış bu?
Trust me.
Şunu alayım lan. Tamam. Gelişmiş. Pekala. Fiyat yetmiş dolar. Ver hocam. Para çok.
I know you won't regret that decision.
Peki buna ben isim nasıl koyacağım? Ee, tamam. Bakımlar. Atın adını değiştir ha. Şimdi buna isim bulalım şimdi. Ee, beyaz inattı. Bu da Kara Talih. Kara Talih koyduk ismini. Tamam hocam. Kara Talih.
Now that's a proper name for a horse.
Tamam. Geliştir. Geliştir ne var acaba? Bakalım geliştirde ne var? Görünüm. Yele.
Nothing better than a well-groomed horse.
Üf. Oo. Mohikan. Yok ya. Örgü. Örgü olunca nasıl oluyorsun? Ha sen örgü yapalım tamam.
Uh,
Pekala kuyruk. Kuyruk zaten standart. Kısa var. Rasta var.
always, always ride in style.
Örgü var. Örgü yapalım. Hadi örgü yapalım sana. Örgülü olsan.
Very fashionable.
Tamam. Pekala, pekala, pekala. Kara Talih'i alıyoruz. Ee, sayfa tamam. At erzakları. Heh. Elma al.
Good doing business with you.
Pancar al. Havuç al. Saman al. At uyarıcı al.
Enjoy.
Tamam. Başka ne var? Tamam. Eğer takımı bakım. Bakımlar. At, bakım paketi.
And again?
Tamam.
Okay, then.
Pekala. Üf, güzel at oldu be. Ha? Şş. Aldık değerli dostlar.
Too many fiddlers.
Artık atımızı aldık.
I got some horse sense.
Hemen besleyelim. Atı bir de besleyelim. Daha da artsın e, bağımız. Yapıştır avucu.
There, girl. Morning, mister.
Evet değerli dostlar, Arap atı bu şekilde alınıyor. Aldık Arap atını.
It ain't been this slow in a long time.
Bundan sonra görevlere gideceğiz. Üf. Çok güzel oldu be. Ey yavrum ey. Çekil lan. Çekil.
Want to see where this is it?
Görmüyor musun? Atın güzelliğini görmüyor musun?
I ain't seen blood in a while.
Çekil. Şimdi göreve gidebiliriz. Evet. Arap atını aldık. Göreve gidelim. Şimdi. Dutch Wonderland'e. Tamam. Dutch'a gidelim. Hadi bakalım.
Good morning teacher. Ha, önce alışveriş falan yapayım ben. Bir sonraki bölümde gidelim biz şeye. Dur. Hiç malzeme bir silahçıya gidelim. Ee, silahçıya gidelim. Dükkanda yakında bir dükkan vardı. Gece ha, kapalı bunlar. Kapalı hocam, sabah açılacak. Peki Dutch'ın yanına gidelim ya. Bu kısa bölüm olduğu için Dutch'ın yanına gidiyorum direkt değerli dostlar. Ekstra şey yapmayayım. Bölümü başka zaman mı yapsam acaba? Burada bak açık alan var ama oraya girmeyeyim şimdi. Siyah arabatını da aldık. Yürü be. Örgülü.
Andiamo! Good day.
Şehir beni ürkütüyor ya. Şehir vallahi beni ürkütüyor.
Morning.
Good morning. Dutch ne yapıyor buralarda acaba? Orada oturmuş parkta tek başına. Buraya bağla bakayım atı, gel. Atı bağlayamıyoruz mu hocam? At çok güzel be.
Good job.
Çaldık ama yani güzel at yani. Önce bir atı bir ee, fırçalayalım. Atla bağımız artsın iyice. Bir de okşayalım sonra.
Easy, girl.
Easy go. Tamam. Araba alma olayını burada bırakıyorum. Diğer bölümde görüşürüz değerli dostlar. Şimdi Dutch'la konuşacağım. Göreve gideceğiz. Atımız da güzel maşallah. Ey yavrum. Hadi bakalım.